Merhaba arkadaşlar, ben Dora Wayne. Bugünkü videomuzda size bir arkadaşımın yorumunu kırmayıp Joker Joker diyordu. Size en iyi on D C süper kötü adamını göstereceğim. Anti, anti kahramanları. Hadi bakalım başlıyoruz. Listemizde bir numara. Listemizde bir numaralı olan kişi Joker. Ee, Joker'in gerçek kimliği bilinmemektedir. Ee, tek bilinen eskiden başarısız bir komedyen oldu. Ee, ama şu an deli olmasına rağmen Batman'in başında çok büyük bir dü- düşman. Gerçi Dark Knight'ta deli değildi ama olsun. Tamam. Şimdi iki numaralı karakterimize geçiyoruz. İki numaralı karakterimiz... Evet arkadaşlar, listemizde iki numaralı adam Riddler. Ee, Riddler adı Edward Nygma. Kısaca Eddie National. Ee, bir suç dehası. Batman onu Bruce Wayne olarak görmediği için çok kızdı. Ee, zaten Batman Forever filminde de böyle anlatılıyor. Ee, o yüzden Batman'e bayağı bir kızgın. Ee, sonra Batman'i pusuya düşürmek için planlar yapılıyor. Batman onu hapse attıktan sonra da çıldırıyor. Ve bir isim alıp böyle bir suçlu oluyor. Riddler tabii ki. Listemizde üç numaraya geçiyoruz arkadaşlar. Listemizde üç numara. Evet arkadaşlar, listemizde üç numaralı kişi Darkseid. Ee, Darkseid e, askerler üretiyor. Canlıları kaçırıp e, e, bir sıvıyla onları kendi askerleri yapıyor. Bunu Superman'e yapmak için dünyayı ele geçirmeye çalışıyor. Ama maalesef Justice League ve Superman onu durduruyor. Hadi bakalım dört numaralı karakterimize geçelim. dört numaralı karakterimiz... İşte dört numaralı karakterimiz Slade Wilson. Slade Wilson namı diğer Deathstroke. Ee, sadece Batman'in düşmanı değildir. Biliyorsunuz Arrow'da da var. Arrow dizisinde. Green Arrow'un da normalde düşmanıdır. Yani çizgi romanlar içinde. Slade Wilson beş yıl Arrow'la beraber bir adada kaldı ama sonra onu içirdikleri şey yüzünden kafayı yedi. Ee, Oliver Queen de, yani Arrow, Green Arrow ya da ne dersiniz? Ee, onun gözünü çıkardı. Bu yüzden hala kızgın ve şu an bir kara, paralı katil, e, kiralık katil. Kim ne derse iş, iş için herkesi öldürebilecek bir adam. Tamam, şimdi diğer listemizde beş numara. Evet, beş numara. Hadi bakalım o kim? Tahmin edebildiniz mi? Pek zannetmiyorum. Arkilio özel, Arkilio dedim, özür dilerim. Atrocitus'u pek bilen yoktur. Kendisi kırmızı fina, fener <laughs> final. Kendisi kırmızı fenerlerin lideridir. Acayip güçlü. Ee, eskiden kral olmak için can atıyordu. Ee, çok öfkeliydi. Ee, sonra yani tabii kendi gezegenini. Sonra kırmızı yüzüğü keşfetti. Kralı Pa- parçalayıp kendi kral yaptı. Ondan sonra işte Red Lantern Corps, Corps'u kurdu. E, Red Lantern Corps'un sözünü ben size isterseniz bir özet geçeyim. With blood and rage of crimson lead and female stars of darkest red and twist your minds to pain and hate, well burn you all, that is your fate. Şimdi listemizde altı numaralı karakterimize geliyoruz. Evet, altı numaralı karakterimiz. Hadi bakalım. Black Manta. Evet, listemizde altı numara Black Manta. Ee, Black Manta e, Aqualad, yani Aquaman'in yardımcısının babasıdır aslında. Aquaman bunu sonra öğrenir. Ee, çocukken sinir krizleri geçirdiği için soğuk suda kalırdı. O soğuk suya sokarlardı. Anne babası ve doktor. O yüzden de bu kıyafeti alıp habire denizde yüzüyor. Ocean Master'la beraber çalışıyor. Sonra Aquaman, yani Throne of Atlantis'te bunu direkt köpek balığına yedirdi ama e, normalde öyle ölmüyor. Aquaman'in çok büyük bir düşmanıdır. Hemen listemizde yedi numaraya geçiyoruz arkadaşlar. Ve e, bu arada e, Black Manta'nın adını söylemedim demeyin. Black Manta'nın adı bilinmiyor. Evet, tamam. Şimdi yedi numaraya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, listemizde yedi numara Arkilio. Ee, Arkilio arkadaşlar, Arkilio e, Kilowog'un e, bir düşmanıdır. Gördüğünüz gibi bir Celestial Corp. Yani o da uzaylı. Kilowog'un hem düşmanıdır ama hem de sever. Ama sevmek dediğim şu, onu öldüremezsiniz çünkü onu tek öldürebilecek kişi benim. Yani onu öldürülmekten kurtarır ama onu tek öldürmek isteyen odur. Kilowog Green Lantern bilirsiniz. Ee, şeydeki Arkilio'nun hikayesini bulamadım ama size bu kadarını biliyorum çizgi romanlardan. Şimdi size sekiz numaralı karakterimizi gösteriyorum. Evet, sekiz numara. İşte o da. Evet arkadaşlar, listemizde sekiz numaralı olan kişi Cyborg Superman. Cyborg Superman, Superman'le aynı güçlere sahiptir ama anladığınız gibi bir cyborg. Ee, şey, e, bu adam, adamın adını tam hatırlamıyorum. Aslında bilmiyorum. Yani çünkü bilemiyor, bilinmedi. Çizgi romanlarda ve internette buldum, bulamadım adını. Ee, çizgi romanlarımda aradım. Ee, o <clears throat> uzayda bir keşif yaparken karısı ve iki arkadaşıyla, yani kısaca Fantastic Dörtlü gibi, e, gemileri yere düşüyor bir radyasyon yüzünden. Arkadaşları bir garip güçlere sahip oluyor. LexCorp'a gidiyorlar. Superman'den, Superman de onları görüyor tabi. Yardım etmeye çalışıyor ama yardım edemiyor. İki arkadaş ölüyor. Sonra e, başroldeki <laughs> adamımız metale dönüşüyor. Tamamen metal oluyor. Öldüğünü zannediyor karısı. Çok üzülüyor. Lex ve Brainiac. Brainiac onu şekillendiriyor. İlk başta garip bir Black Manta'ya benzer bir robot yapıyor. <clears throat> Kafası Black Manta'ya benziyor. Sonra e, karısının yanına gidiyor ama karısı ondan korkuyor. E, karısı ondan korktuğu için e, Superman'den yardım istiyor. İnanmıyor onun karısı olduğunu. Superman de onu LexCorp'a götürüyor. Yani kısaca cezalandırmak için mi diyeyim, ne diyeyim. Sonra Brainiac onu Superman biçimine yönlendiriyor. Superman'in yapabildiği her şeyi yapabiliyor. Kısaca Metallo'ya biraz benziyor. E, Superman'in yapabildiği her şeyi yapabiliyor. Tek sorun e, e, elini silah da yapabiliyor. Superman'in o yüzden büyük bir düşman oluyor. Hemen listemizde dokuz numaraya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, listemizde dokuz numara Profesör Zoom ya da New elli iki adıyla Reverse Flash. E, Flash dizisinde de görürsünüz. E, kim olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Dizide heyecanla bekliyor bazıları. E, adı Eddie Thawne. Spoiler! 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 Adı Eddie Thawne. E, ikinci adı Thawne Solomon. Yani Eddie Thawne Solomon. Yani kısaca e, Flash'ın aşık olduğu kızın sevgilisi, nişanlısı Profesör Zoom. E, karısından ayrılmayı, yani Flash'ın yeni karısından, Flash'ın sevgilisinden ayrılmayı ve üvey babasının ölmesini engellemek için bu güçlere sahip oluyor. Tabi gelecekte yapıyor bunu. Sonra Flash'ın güçlerine sahip oluyor ve yine de hiçbir şey değiştiremiyor. O yüzden Flash'ı çok kızıyor. Zamanda geriye gidiyor. Flash'la düşman oluyor işte. Flash'la kavga ediyor. Ee, dizideki gibi Flash'ın annesini öldürmüyor ama. Ee, tamam, şimdi listemizde on numara. En beklenmedik karakter. on numaraya geçiyoruz arkadaşlar. on numara. Evet arkadaşlar. Şimdiki on numaralı kötü adamımız. Aslında bu kötü bir adam değil. Birlik. Ee, Batman'in büyük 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 babasının kurduğu, başına gelen, başını belaya sokan e, baykuşların e, kurduğu bir birlik. Court of Owls. Ha, bunlar baykuş değil, insan. Merak etmeyin. E, e, Batman versus. Robin diye bir film çıkıyor. Orada da biraz göreceksiniz. Robin'i kendilerine çekip Batman'e Batman'le savaştılar. Robin gördüğünüz e, en sağdaki Robin Damian Wayne, Batman'in oğlu
Welcome to the Court of Owls. You.
diyor ve <laughs> e, onu Court of Owls'a çekiyor. Court of Owls Batman'ı öldürmek istiyor ve Gotham'ı yarasa değil de baykuş şehri olarak görüyor arkadaşlar. E, hikayelerinden bildiğim bu. Bunların Court of Owls, Night of Owls ve City of Owls diye bir çizgi romanı çıkacak. Onları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben de Court of Owls ve Night of Owls var. Sizlere iyi günler dilerim arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ben Dora Wayne. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Hoşçakalın.